Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun karın, ke- karın keyfini çıkarırken paylaştığı özel pozlardan, özel karelerden, en güzel fotoğraflardan hazırladığım yeni videolarını, yeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Başarılı oyuncularımızdan biri olan, her zaman güzelliğiyle, özelliğiyle seçilen Sıla Türkoğlu'nun yeni paylaşımlarını izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.